Geçelim şimdi Fenerbahçe Kayseri mücadelesi. Hocam yorumunuzu yapalım. Asensio konusunu yine konuşacağız, değerlendireceğiz. Çünkü çok fazla tepki de vardı bir taraftan Bünyamin Gezer'e.
Evet tabii, yani şimdi şampiyonluk yolundaki en büyük rakibinin kendi maçından yaklaşık 1 saat 2 saat önce kaybetmesiyle beraber ister istemez, ister istemez değil, doğal olarak diyelim daha doğru bir tabirle, maça daha motive çıkan bir Fenerbahçe gördük. Şimdi burada bazı şeyler var. Fenerbahçe'nin pozitife giden yönleri var. Şimdi Tedesco ile ilgili genel kanı hep şey. Ya geldi, basın toplantıları gayet güzel. Futbolun içinde kalıyor. Futbolu anlatmaya çalışıyor. Sonra biz gördük ki arayışlar içine girdi ki bu benim için hiç sürpriz değildi. Devamlı arayış içinde olan bir teknik adamdan bahsediyoruz çünkü. Schalke yılları, Leipzig yılları, Moskova'da çok fazla takip edemedim. Sonra milli takım süreci var hocanın ama işin teorisine çok kafayı taktığı için hep böyle formasyon arayan, oyuncu arayan, kendi formasyonuna uygun oyuncuları değişik değişik maçlarda kullanmayı seven bir teknik adam derken sanki bir uyarı geldi imza atarken. Biraz başa gidiyorum. Bu takım üçlü oynamaz hoca, çok sıkıntı çektik. Bizi üçlüye döndürme sakın gibi bir telkin gelmiştir. Ve geçen dönemdeki teknik adamla alakalı da en büyük sıkıntı Mourinho ile alakalı kadro istikrarımız yoktu diye bir telkin gelmiştir. Bilgi olarak söylemiyorum. Hissiyatım bu yönde. Hoca da buna çok dikkat ederek arayış içine girdi. Özellikle Zagreb maçında gördük değil mi? Semedo'yu ve Asensio'yu orta sahanın ortasında oynattı. O arayışların sonunda aslında kısa da sayılabilecek bir zaman zarfında 3 aşağı 5 yukarı 6-7 oyuncu, hocanın tabiriyle söylüyorum, artık Fenerbahçe takımında söyler hale geldik. Şimdi bir de eski dönemdeki teknik adamın o negatif baskısı ya da negatif tavırları genel manada gidince bir pozitif enerji de geldi yani insanların üstüne, Fenerbahçe camiasına. Fenerbahçe basın mensuplarına bile diyebiliriz yani toplantılara giren. Çünkü adam konuşmuyordu, üstten bakıyordu. Ben Mourinho ile ilgili geldiği ilk günde asla hiçbir şey söylemedim. Teknik adamlığına da asla laf etmem. Ama performansının hiç iyi olmadığı konusunda burada defalarca eleştiri yaptık. Burada hakkını teslim edelim. İşte Erhan Seven gibi, Bünyamin Gezer gibi futbol yorumcuları en baştan karşı çıktılar aslında. Mesela ben en baştan karşı çıkanlardan biri değildim. Dünyanın en önemli teknik adamlarından biri geliyor kardeşim diyordum ben de. Ama buradaki performansı çok kötü oldu. Üstüne bir de negatif elektriği yayınca takımın ve camianın üstüne yeni gelen Tedesco bambaşka bir profil çizdi. İşte oradan başlamak gerekir. Tedesco'nun hakkını verelim bir kere. Diyorum, bende hala eksileri var. Bende hala tartışılacak tarafları var. Bunu belki daha sonraki süreçlerde göreceğiz bir şekilde.
Ama orada hocam araya gireyim, özür dilerim, unutmayın. Dinamo Zagreb maçı kadro tercihi açısından çok konuşulmuştu.
Evet.
Ve basın toplantısında sorduğumuzda Mourinho dönemi gibi olmayacağı hissiyatı bana iletişim açısından çok geçti.
Onu söyledim zaten.
Söylediğin gibi sana destek vermek için söylüyorum.
Evet. Evet.
Orada Dinamo Zagreb mücadelesinde Stratejiniz neydi? Eğer sonuç gelmezse durum nasıl olacak diye bir soru sorduğumda stratejisini anlatan, kimseyi kırmayan, soru sorulduğunda taktik olarak konuşmayı seven, taktiğini anlatan, bunu istedik ama yapamadık da diyebilen bir tablo. Çok da uzun süredir Fenerbahçe'nin teknik direktörlerinde görmediğimiz bir tabloydu.
Bunu zaten konuşuyoruz. Kendi aramızda da söylüyoruz.
O anlamda sana destek vermek için araya girdim.
Eyvallah, sağ olasın.
Buyurun.
Ama şunu söylüyorum. Bu demek değildir ki şöyle bir laf var ya. Sen kimsin de Mourinho'yu eleştiriyorsun. Sen kimsin de Tedesco hakkında konuşuyorsun. Arkadaşlar futbolda yani herkesin kendine göre bir geçmişi var. Bir oynamışlığı olan vardır, gazetecilikten gelen vardır, dünyayı gündemi takip eden arkadaşlarımız vardır, işin pratiğinden gelenler vardır. Herkesin bir söz hakkı var. Bu teknik adamların söylediği her şey de doğru değil ki. Ben eminim Tedesco ile otursak şuraya, o da kabul edecektir oradaki yanlışlarını. Açıklamaya çalışıyor ama yanlış olduğunu kabul edecektir Zagreb maçını örneğin. Çünkü o maç diyelim Fenerbahçe yenseydi, Semedo ve Asensio devam edecek miydi orta sahanın ortasına oynamaya?
Bence etmeyecekti.
Etmeyecekti. Dolayısıyla yanlış bir tercihti o aslında. Yanlış yanlış, doğruya doğru ama bu istikrarı sağladıktan sonra bence en önemli kısmı, biraz teknik direktörlere haksızlık etmek istemiyorum ama teknik direktörlük artık o kadar çok bir ekiple yapılıyor ki sana şey düşüyor sadece ya, tabii ki bilgi, birikim ama iletişim düşüyor bir. Özellikle bizim tipimizdeki ülkelerde bizim Süper Lig'de oynayan oyuncuların bu duygusallığıyla beraber yabancısı yerlisi. Çünkü gelen yabancısı da bizim Türk kardeşlerimizle beraber geziyorlar, tozuyorlar, ev gezileri yapıyorlar, alışıyorlar. Bu iletişimi iyi becerdi bence Tedesco. Bu iletişimi becerince herkese dokundu. Bak John Duran dün oynamadı diye ben buradan söyledim, niye oynamadı falan. Kulağına bir şeyler söylüyor.
Evet.
Onun da gönlünü alıyor. Ya da Archie Brown'u oynatmıyor. Archie Brown'u
Ek pozisyonda son pozisyona getirir misin? Buyurun hocam.
oyna. Yani herkese bir pozitif yaklaşıyor hoca. Bu çok, bir önceki örneği çok negatif olduğu için çok iyi yansıdı Fenerbahçe'ye. Bir de benim uzun zamandan beri programlarda sorduğum bir şey vardır. Ben inanıyorum tartışılır belki. Başarı mı mutluluğu getirir, mutluluk mu başarıyı getirir? Kesinlikle başarı mutluluğu getiriyor arkadaşlar. Benim kendi fikrim o. Şimdi Galatasaray'a geldiğimiz zaman da konuşuruz ama oyuncular arasındaki ilişki de negatif sonuçlarda çatırdamaya başlıyor bir şekilde. Ama şu örneğin şu tavır da çok önemli. Bak bu tavırı maç sonunda hakkını teslim etme.
Bu maç sonu Zeki Murat Göle'yi tribüne götürdü.
Bir taraftan da şey bile diyebilirsiniz. Kompleksi yok bu adamın da diyebilirsiniz yani.
Mourinho da Zeki Murat Göle'yi alıp
Tam ters örneği.
ittirmişti bir maçtan sonra. Erhan Seven hatırlatmıştı dün.
Hemen bitiriyorum. Hemen bitiriyorum hocam.
Yo, bitirme bitirme, güzel gidiyorsun. Destek atayım mı sana?
At hocam.
Şimdi bu başarı mutluluğu getirir. Şimdi bu maçı mağlup etseler bu görüntü olacak mı?
Tabii ki olmayacak yani.
Evet, baş başa düşünecekler biz bu maçı niye kaybettik diye soyunma odasında. Veya tesiste veya ertesi gün antrenmanda.
Ama kazandığı için olmuyor mu zaten bu?
İşte onu söylüyoruz.
Tamam işte onun için mutluluk geliyor.
Ya da mesela ben diyorum ki şimdi John Duran'ın kulağına bir şeyler söyledi.
Tabii.
Maç puan kaybetseydi Fenerbahçe daha sert eleştirilmeyecek miydi? Ya kardeşim bu adam girmiş Beşiktaş maçında olağanüstü bir gol atmış. Avrupa Kupası maçında penaltı olabilecek pozisyonun içinde.
Tabii.
Sen niye başlamıyorsun santraforsuz? Fenerbahçe'nin genlerinde bu yoktur santraforsuz oyun. Dön geriye doğru bak. Başarılı olduğu her sene benim aklımın yettiği kadar hep Fenerbahçe santraforlarıyla anılmıştır. Ta rahmetli Selçuk abiden beri, Selçuk Yula'dan beri. Hep iyi santraforlar gelmiştir. Ama işte dediğim gibi başarı olunca bunlar bir taraftan da işi mutluluğa bırakıyor. İşte sevk ve idareyi daha kolay kolay hale getiriyor teknik adam açısından. Bunlar hepsi elini kolaylaştırdı Tedesco'nun bu gelen namağlup gitmesi Fenerbahçe'nin. Dolayısıyla hani bundan sonrası için de birey birey de ben bazı oyunculara çok dokunduğunu ama bunun kalıcı olmasının esas olması gerektiğine inanıyorum. En başta Fred. Yani hoca değiştirecektir eminim. Uzattım galiba.
Estağfurullah. Pozisyonlarımız da var ama <laughs> yani.
Nasıl yapıyor? İşte Allah.
Ya hocam şimdi bizim, tamam artık seyircilerle bizim şeyimiz kalmadı.
Tamam.
Seyircilerle çok samimiyiz değil mi biz? Ama bunu söylemek zorundayım ama ya.
Evet, evet. Evet. <laughs> Ama çok güzel gidiyoruz.
Ya hocam
Güzel, tamam.
adam ısrarla tartışmalı pozisyonlara gelmek istediğini o kadar iyi anlıyorum ki ayakları titriyor, oradan oraya basıyor, bana bakıyor, oradan şey geliyor, ek pozisyonlar geldi mi diyor.
Hayır. Hayır, hayır.
Ya bu programda teknik analizi arada bir de bir şey konuşalım.
Şöyle. Yok. <laughs> Hocam konuşuyorsun her zaman. Şöyle. Mesela Fred dedin ya. Fred'in pozisyonu, verdiği pas, o ara pası, o arada Fred bahset diyorum.
Arkadaşlar, Fred kötü değildi.
O zaman Orçun şimdi getirir Fred'in paslarını.
Fred geçen sene de kötü değildi. Fred o sistemin oyuncusu değildi.
Hangi sistemin hocam?
Ya Fred her zaman 4-2-3-1'in önemli oyuncusu ya.
Bak şu pas.
Ya geçen sene ne oynuyordu Fenerbahçe?
<laughs> Nefis.
Üçlü. Efendim önde çift forvet Mourinho döneminde. Adam ortada, orta sahada tek başına mücadele etmeye çalışıyordu Amrabat'la beraber.
Tek başına kalıyor.
Koca bir alanı yönetmeye çalışıyordu. Şimdi öyle değil ki. Şimdi daha basit, daha kompakt oynayan bir takım var. Çünkü 4-2-3-1 orta saha daha güçlü.
Ha, hocam şeye katılır mısın?
Beraber oynuyorlar.
Mourinho gitmeden evvel transfer döneminde şunu söylediğini ben biliyorum. Bunu bilgi olarak söylüyorum. Hani kendi geldi başarısız oldu ya. Ya bizim sürate ihtiyacımız var ve atletizme ihtiyacımız var dedi. Çünkü rakibi uçan bir takımdı atletizm olarak.
Evet.
Galatasaray takımı. Dolayısıyla kanatlarda bir tanesi tutmadı senin dediğin gibi Maximin, Saint-Maximin.
Maximin.
Ama Kerem'in alınması, Nene'nin alınması, işte Jhon Duran'ın alınması bu sürati arttırmakla alakalıydı. Aslında bu Mourinho'nun fikriydi.
Ya
Çünkü son dönemde futbol artık buraya doğru evrildi yani.
Mourinho olsaydı gene tutacaktı.
O başka. Doğru söylüyorsun.
Efendim Talisca'nın yanında En-Nesyri ile oynayacaktı.
Belki de öyle. O şeyde oynadı.
Bu sefer ne olacaktı? Orta sahada eksik kalacaktın. Fred gene kötü gözükecekti. Çünkü çok büyük alanlara hakim olacaktı rakip takımlar.
Hocam Talisca ile En-Nesyri şeyde oynattı. Tedesco da oynattı geçen Avrupa Kupası maçında işte. Aynı beraber çıkmadılar mı? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
İyi mi oynadılar?
Ha, iyi kötü tartışılır.
Ha, onu söyle abi, işte oynayamadılar.
Orta yerde hocam teorisi bu kadar yüksek bir teknik adamdan ben bunu beklerim. Yani gelmeden önce Fenerbahçe'yi seyrettim, çözdüm. Ben bunu duydum hocadan. Çok seyrettim dedi.
Ne zaman ki Jhon Duran'ı aldı, efendim kanata Asensio'yu aldı, takım top oynamaya başladı.
Yani bir kere bir
Pozisyon buldu. 3 tane net pozisyonu var ya.
oyun aklı aldı bir kere. Asensio'yu devreye soktu.
Ya bunda devam edecek. Şimdi macera aramayacak. Misal bak Talisca'yla falan santrfor oynamayacak. Biliyorum kıyamıyor şimdi. Antep'te de 2 gol attı. Hakikaten klas bir futbolcu. Yani topu alışverişinde müthiş işler yapabilen bir oyuncu. Şimdi bazı oyuncuları oynatmak için kadroda yer aramayacaksın. Şimdi mesela adam 10 numara değil mi? Şimdi 10 numarada Asensio da var, Talisca da var. Hoca yer bulmak için, eğer oyunculara yer bulmak için kadro planlaması yaparsan bir anda ne oluyor abi? Başarısızlık da gelebiliyor.
Doğru.
Fenerbahçe Kayserispor mücadelesinde Fred üzerinden bir konuşma vardı. Orta saha tercihi. Ama artık hocam Fenerbahçe taraftarı da diyor ki Mourinho'yu bırakın. Kendi haline Tedesco'yla biz şampiyonluk yarışının içindeyiz.
Doğru.
Ve artık buraya odaklanın. Adam bir kadro istikrarı öyle ya da böyle buldu. Takım istekli, arzulu. Duran toptan gol buluyoruz. Duran top çalışan bir teknik direktörümüz var. Nene, Bünyamin Hoca beğenmese de gol atıyor, istekli, arzulu. Kerem döndü. Fred mükemmel oynamaya başladı.
Bunların hepsinin bir sebebi var. Şöyle söyleyeyim.
Nedir?
Bak ne kadar yaşı belli bir yere gelmiş olursa olsun oyuncu, ne kadar iyi kontrat alırsa alsın, hani bir İngilizce tabiri vardır, mücadele etmek, yani o challenge dedikleri olay. Yani Nene buraya büyük paraya transfer, bonservis verildi geldi. Kendini ispatlamak zorunda kardeşim bu oyuncu. İspatlamak zorunda. Çünkü alınan paralar yüksek, ödenen paralar yüksek. Kerem Aktürkoğlu iyi paralara transfer yaptı. A milli takımımızın oyuncusu ama çok olaylı bir şekilde Türkiye'ye gelmedi mi? Kendini ispatlamak zorunda. Jhon Duran Türkiye futbol tarihinin en pahalı kiralık oyuncusu. Kendini ispatlamak zorunda.
Fred çok iyiydi. Fred'siz oyun diye bir şey tartışırken silindi gitti. Kendini ispatlamak zorunda. Ben bu takımda nasıl oynamıyorum diyordur ya Fred. Eminim diyordur yani.
Şimdi
İsmail ispatlamak zorundaydı. İspatladı, ispatlıyor. Arkada Skriniar, yılların Skriniar'ı. Kardeşim ben buraları çekip çevireceğim. Bak ilk geldiğim dönemde bunu yapamadık ama ben bu sene yapacağımın ispatında. Levent zaten söylemiyorum bile, genç bir kardeşimiz. Semedo Barcelona görmüş oyuncu. Oyuncuların bireysel olarak da kendini bir şekilde ispat etmesi, bak bizde suç yoktu demesi ya da bizde suç yoktu mesajını verebilmesi için başarılı olmak zorundalar. Aksi takdirde Mourinho oradan, biz nasıl şimdi Fenerbahçeliler kıs kıs gülüyorsa oradan da Fenerbahçe çok kötü gitse Mourinho gülecekti. Eminim bundan yani. Bak gördünüz mü kardeşim diyecekti yani.
hocam pozisyonlara geçelim mi? Var mı yorumun?
Nereyle ilgili taş atıyorsun da ben sözümdeyim yani.
Yok, ben taş atmıyorum sadece.
Ha.
Fenerbahçe taraftarlarını okudum. Bir de
Yani daha iyi bir sağ ön şart.
hocam.